Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dünya tarihinde öne çıkan salgınları ve bu salgınların etkilerini ele alacağız. Rus gribi. Rus gribi bin sekiz yüz seksen dokuz bin sekiz yüz doksan yıllarında etkin olmuş ve dünyada bir milyon kişinin ölümüne yol açmış bir salgındır. Dönemin modern ulaşım altyapısı başta Rusya olmak üzere on dokuz büyük Avrupa ülkesinin faydalandığı iki yüz bin kilometrelik demiryolu hattı salgının yayılmasını hızlandırmıştır. Salgın ilk olarak bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Sankt Petersburg'da tespit edildi. Yalnızca dört ay içerisinde bütün Kuzey Yarımküreyi etkisi altına almıştı. Aralık bin sekiz yüz seksen dokuzda Sankt Petersburg'da, hemen ardından Ocak bin sekiz yüz doksanda A B D'de salgın en yıkıcı seviyesine ulaştı. İspanyol gribi. İspanyol gribi bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi yılları arasında H bir N bir virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı büyük bir salgındır. İspanyol gribi ortaya çıktıktan sonra yalnızca on sekiz ay içerisinde elli ila yüz milyon arası insanın ölümüne sebep olmuştur. Bu rakamlar o dönem dünyada yaşayan insan sayısının yüzde beşine tekabül etmektedir. Hastalığın ilginç bir özelliği zayıf bünyeli, yaşlı ve çocuklardan çok sağlıklı genç erişkinleri etkilemiş olmasıdır. Bazı tarihçilere göre dört yıl süren Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinde önemli bir etken olmuştur. Asya gribi bin dokuz yüz elli altı yılında Çin'de başlayıp bin dokuz yüz elli sekize kadar sürmüştür. Dünyada toplam iki milyon kişinin hayatını kaybetmesine neden olan bu hastalığın vahşi ördeklerden insanlara bulaştığı düşünülmektedir. İlk olarak Çin'in Guizhou bölgesinde ortaya çıkan virüs, Şubat bin dokuz yüz elli yedide Singapur'a, Nisan ayında Hong Kong'a ve Haziran ayında da Amerika'ya ulaşmıştır. Amerika'da Asya gribi yüzünden ölen insanların sayısı ise yaklaşık yetmiş bindir. Hong Kong gribi. bin dokuz yüz altmış sekizde ortaya çıkan Hong Kong gribi dünya çapında bir milyon insanın ölümüne sebep olmuştur. Hastalık ilk olarak Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizde Hong Kong'da ortaya çıkmış fakat ayın sonuna kadar Vietnam ve Singapur'da da ciddi vakalar tespit edilmiştir. Eylül bin dokuz yüz altmış sekize gelindiğinde hastalık Hindistan, Filipinler, Kuzey Avustralya ve Avrupa'ya çoktan ulaşmıştı. Vietnam Savaşı'ndan dönen askerler tarafından Amerika'ya da taşınan hastalık, bin dokuz yüz altmış dokuzda ise Japonya, Afrika ve Güney Amerika'yı etkisi altına aldı. H I V, AIDS. Bilinen ilk AIDS vakaları bin dokuz yüz seksen bir yılında Amerika'nın New York ve Kaliforniya eyaletlerinde tespit edildi. Teşhisin konulduğu ilk şahıslar ortak şırınga kullanan uyuşturucu bağımlılarıydı. Daha sonra hastalığın nedeninin H I V virüsü olduğu tespit edildi ve bin dokuz yüz seksen beşte ilk kan testleri geliştirildi.
İlk olarak Afrika'da ortaya çıktığı düşünülen hastalık hakkında Birleşmiş Milletler'in iki bin dört tarihli raporuna göre dünyada otuz sekiz milyon kişi H I V virüsü taşımaktadır. Hastalık bugüne kadar yaklaşık kırk milyon insanın ölümüne yol açmıştır. SARS, şiddetli akut solunum yolu sendromu. İnsanları etkileyen şiddetli akut solunum yolu sendromu koronavirüsünün neden olduğu solunum yolu hastalığıdır. Kasım iki bin iki ve Temmuz iki bin üç tarihleri arasında Hong Kong'da başlayan SARS salgını neredeyse pandemik hale gelmiş ve dünya çapında sekiz bin dört yüz yirmi iki vaka ve dokuz yüz on altı ölüm görülmüştür. Dünya Sağlık Örgütü hastalığa yakalananların ölüm oranını yüzde on bir olarak açıklamıştır. iki bin üç yılı başlarında SARS haftalar içinde Hong Kong'dan otuz yedi ülkeye yayılmıştır. Bugün itibariyle iki bin üç yılı Haziran ayında görülen son enfekte insan vakasıyla SARS'ın yayılması tamamen önlenmiştir. Ancak SARS hastalığının çiçek hastalığının aksine tamamen yok edildiği iddia edilememektedir. Bazı hayvan popülasyonlarında hala doğal ana rezervuar olarak mevcut olabileceği ve gelecekte insan nüfusunun içine tekrar dönebileceği düşünülmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün bildirdiğine göre SARS hastalığının fatalite hızı yirmi dört yaş ve daha gençlerde yüzde birin altında, yirmi beş kırk dört yaş arasında yüzde altı, kırk beş altmış dört yaş arasında yüzde on beş, altmış beş yaş ve üzerinde yüzde elli olarak görülmektedir. Karşılaştırma yapabilmek için influenzadan ölüm hızı yaklaşık binde altı dolaylarındadır. Domuz gribi. Domuz gribi domuzlardan, kuşlardan ve insanlardan gelen çeşitli virüslerin birleşimidir. Bilim adamları halk arasında domuz gribi olarak anılan H bir N bir virüsünün varlığını ilk olarak iki bin dokuz ilkbaharında keşfetmiştir. Daha sonra yapılan genetik araştırmalarsa virüsün insanlara ilk olarak iki bin sekiz sonbaharında geçtiğine işaret etmektedir. iki bin dokuz ile iki bin on seneleri arasında grip mevsimi boyunca hızla yayılan H bir N bir virüsü insanlarda yaygın olarak domuz gribi olarak adlandırılan solunum enfeksiyonuna neden olmuştur. Dünya Sağlık Örgütü dünyadaki birçok insanın bu süre zarfında hastalanması nedeniyle H bir N birin neden olduğu gribi küresel bir salgın olarak ilan etmiştir. Bu salgın gerekli sağlık önlemlerinin alınmasıyla birlikte gerilemiş ve Dünya Sağlık Örgütü iki bin on senesinin Ağustos ayında salgının sona erdiğini ilan etmiştir. iki bin on bir yılından itibaren H bir N bir virüsünün başka bir alt türü H üç N iki virüsü insanlar arasında yayılmakta ve yine gribe neden olmaktadır.
Ebola. Ebola virüsü insanlarda ve hayvanlarda kanamalı ateş şeklinde ciddi hastalık formlarına yol açan bir virüstür. Virüsün doğal kaynağının Afrika'daki meyve yarasaları olduğu düşünülmektedir. Virüslerin varlığı bu yarasaların coğrafi dağılımıyla örtüşmektedir. Dünyayı tehdit eden ölümcül virüs Ebola ilk olarak bundan otuz sekiz yıl önce Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde ortaya çıkmış, uzun bir aranın ardından iki bin on üçte tekrar tırmanışa geçmiştir. Şimdilerde yeniden dünyanın korkulu rüyası haline gelmiştir. Son salgın şimdiye kadar görülen en ölümcül virüsü içeriyor. Zaire Ebola virüsü adlı virüs bugüne dek enfekte ettiği insanların yüzde doksanının hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Virüs bir kişiyi yaklaşık üç dört gün içinde öldürebilmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün son verilerine göre Ebola'dan bugüne kadar iki bin dokuz yüz kişi hayatını kaybetmiş, dünya çapında Ebola vakalarının sayısı ise beş bin sekiz yüz kırk üçe ulaşmıştır. MERS virüsü. Orta Doğu Solunum Sendromu olarak adlandırılan MERS, insanları, yarasaları ve develeri enfekte eden bir koronavirüs türüdür. Virüsün insanlara hayvanlardan bulaştığı düşünülmektedir. Hasta insanlardan diğerlerine yakın temasla bulaşır. Mikroplarla kirlenmiş yüzey ve eşyalarla temas etmiş ellerle ağız, burun ve gözlere dokunmakla, hapşırma, öksürme ve konuşma esnasında havaya atılan damlacıkların solunum yoluyla alınmasıyla virüs insanlara geçer. Hastaneler gibi sağlık ortamlarında da diğer hastalara ve sağlık çalışanlarına bulaş söz konusudur. Bugünkü bilgilerimize göre bir kişinin MERS-CoV'a maruziyetinden semptomların başlamasına kadar olan süre iki ila on dört gün kadardır. MERS-CoV enfeksiyonu teyit edilmiş birçok insanda ateş, öksürük, nefes darlığı semptomlarıyla ciddi akut solunum yolu hastalığı ortaya çıkar. Bazı hastalarda ishal, bulantı, kusma şeklinde sindirim sistemi bulguları da tabloya eşlik eder. Birçok hastada zatürre ve böbrek yetmezliği gibi ciddi komplikasyonlar gelişir ve yaklaşık yüzde otuzu ölür. Ölenlerin çoğunda altta yatan başka tıbbi problemler vardır. Bazı enfekte insanlarda semptomlar soğuk algınlığı belirtileri gibi hafiftir veya hiç belirti yoktur ve bunlar genellikle iyileşirler. Şu an MERS-CoV enfeksiyonuna karşı aşı yoktur. Solunum hastalıklarından korunabilmek için bazı önlemlerin düzenli olarak uygulanılması önerilir. Covid on dokuz. Yeni koronavirüs hastalığı Covid on dokuz ilk olarak on üç Ocak iki bin yirmi tarihinde Çin'in Wuhan eyaletinde yüksek ateş ve nefes darlığıyla tanımlanan yeni viral solunum yolu hastalığıdır. Salgın başlangıçta bu bölgedeki deniz ürünleri ve hayvan pazarında bulunanlarda tespit edilmiştir. Daha sonra insandan insana bulaşarak Wuhan başta olmak üzere Hubei eyaletindeki diğer şehirlere ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin diğer eyaletlerine ve dünya ülkelerine yayılmıştır.
Hastalığın damlacık ve temas yoluyla bulaştığı bilinmektedir. En çok karşılaşılan belirtiler ateş, öksürük ve nefes darlığıdır. Şiddetli olgularda zatüre, ağır solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilmektedir. Oluşturduğu küresel salgın durumundan ötürü pandemi olarak tanımlanmaktadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda tarihte görülen büyük salgınları anlatmaya çalıştık. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.